Futbol tarihinin en hızlı 5 golü. 1. Nawaf al Abed, 2.1 saniye. 2009, Suudi Arabistan Ligi. Hakem düdüğüyle orta sahadan vurdu ve gol. 2. Gavin Stokes, 2.1 saniye. 2017, İskoçya Amatör Ligi. Direkt kaleye vurdu, tarihe geçti. 3. Ricardo Oliveira, 2.8 saniye. 1998, Brezilya. Rakip savunma daha hazır olmadan topu kaleye gönderdi. 4. Damian Mori, 3.69 saniye. 1995 Avustralya Ligi. Maç başlar başlamaz ilk vuruşta gol. 5. Hakan Şükür, 11 saniye. 2. 1002, Türkiye, Güney Kore Dünya Kupası. Dünya Kupası tarihinin en hızlı golü. Sen bu gollerden hangisini izlerken şok oldun? Yorumlara yaz. Çüş teorileri sunar. Fine. Merak ettin, öğrendin, şaşırdın. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutma. Yoksa bir sonraki teori senin başına gelir. Şaka tabii, belki de.